Herkese merhaba arkadaşlar. Bir sonraki eğitim videomuza hoş geldiniz. Burada söylenenler bizlerin şahsi düşüncesi olup yatırım tavsiyesi içermez. Burada söylenen her şey eğitim amaçlıdır. Bugünkü hissemiz Türk Hava Yolları. Türk Hava Yolları'na baktığımız zaman günlük bazda karşımızda böyle bir grafik mevcut. Özellikle bakın şu tepe noktasından gelen, tam şu noktadan gelen şöyle bizlerin bir neyi var bakın dostlar. Şöyle bir düşen bir trendimiz var. İsteyenler bunu şu tarz yapılarda alabilir. Şöyle isteyenler böyle de bakabilir. İsterseniz biraz daha yukarıdan bakarsınız. Ama şöyle bakmak daha iyi. Burada baktığımız zaman bizim için bir direnç, direnç 1, direnç 2, direnç 3, direnç 4 ve en sonuna bakın artık son bölge. Beyaz çizgi bizler için düşen bir trendimiz. Aynı zamanda bu bizim direnç seviyemiz. Burayı 1, 2, 3, 4 defa, 5 defa denemişiz. En son geçen perşembe günü buranın üzerine bir kırılım geldi. Cuma günü tam çizginin hemen altında kapattı. Ve şimdi bakın tekrardan o beyaz çizginin fiyat üzerine atmanın derdinde. O da ortalama hangi seviyeler? 133 yani 135 lira üzeri diyebiliriz. 135 lira üzeri kapanışlarda buradaki düşen trendin kırıldığını varsayabiliriz. Oranın kırılmasından sonra şu aradaki olan bakın tam burası. Burası kırıldıktan sonra hemen onu da böyle sarı yapalım. Buranın üzerinde kaldıktan sonra 138-140 bandı bizler için direnç bölgesi. Ondan sonra fiyatlarda daha da sert hareketler görebiliriz. Bugünkü diyeceklerimiz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.